Alınan bilgiye göre Kırklareli Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şubesi ekiplerince Kırklareli, Tekirdağ, İstanbul, Kocaeli, Ankara, Kırşehir ve Artvin'de FETÖ-PDY'ye yönelik operasyon kapsamında 26 şüpheliden 17'si gözaltına alındı. Merkez Kırklareli olmak üzere 7 ilde eş zamanlı düzenlenen operasyonda aralarında iş adamı, esnaf, özel hastane sahipleriyle gazete imtiyaz sahibinin de bulunduğu M.Ç., E.C., N.Y., B.I., D.I., H.D., E.T.Y., E.S., A.S., Z.K., C.K., M.Y., N.T., G.G., E.C., S.M ile Ş.T. emniyetteki işlemlerin ardından adliyeye sevk edildi. Şüpheliler savcılıkta ifadelerinin ardından tutuklanma talebiyle mahkemeye sevk edildi. Şüphelilerden D'yi serbest bırakılırken diğer 16 şüpheli tutuklandı. Tutuklanan 16 kişi cezaevine götürülmek üzere emniyet araçlarına bindirildiği sırada yakınları da çeşitli sloganlar attı. Şüphelilerden GG ile EÇ'nin FETÖ'ye ait evlerde üniversite öğrencileriyle Kadın Günü adı altında toplantılar yaptıkları tespit edildi. GG savcılıktaki ifadesinde arkadaşı EÇ ile toplantılar düzenleyerek öğrencilere FETÖ elebaşının kitaplarını okuttuklarını anlattı. Kadın Günü adı altında toplantılar düzenlediklerini belirten GG, FETÖ'ye ait yurt ve evlerde ablalık yaptıklarını aktardı. Öte yandan şüphelilerden HD'nin örgüte üye kazandırmak için çalıştığı il ablası olarak adlandırılan ZK'nin ise örgütsel toplantılar düzenlediği tespit edildi. Baran çiftliğinde çalışan NY'nin Kırklareli'ne gelerek FETÖ'ye ait evlerde toplantılar düzenlediği belirlendi. Bu arada bazı FETÖ üyelerinin mesajlaşma programı olan ByLock programını kullandıkları öğrenildi. Şüphelilerin ev ve işyerlerinde yapılan aramada örgüt içerisinde şifre olduğu öne sürülen 1 dolarlık banknot, FETÖ elebaşı Fethullah Gülen'in yazdığı kitaplar ele geçirilmişti. Operasyon kapsamında gözaltı kararı verilen 26 kişiden 9'unun yakalanması için çalışmalar sürüyor.